Bir de ha, tamam.
Sesleniyorum. Redilesene amına koyayım.
Kemal, senin de yarın sınav yok mu?
Var.
Sesi açtın.
Beyler ırgatım amına koyayım.
E oğlum ben sesi sona verdim, sizin genel sesiniz kısıttır ama oyunu.
Bir şey açmışsın.
Kuz ya.
Beyler ırgatım.
Bu ne oğlum? Bura nere?
Irgat.
O ne lan?
Bura nere oğlum?
Bu neymiş lan?
Ananı sikeyim mepe bak.
O neymiş lan öyle? E ya buldum hemen anahtar.
Şimdi canavar kimdir canavar?
Beyler ben ırgatım bu arada.
Cengiz gel beraber gezer.
Ananı... Eray! <laughs> Hayır hayır dur. Gel gel, anahtar var bende arkadaşlar. Hemen nerede bir çözelim olayı. Tamam güzel, bak buraya koymuşlar. Pat, birincisi açıldı.
Bu ne amına koyayım?
Lak. Bak şimdi bak şimdi bak şimdi bak şimdi bak. Çık oradan. Cyber çık. <laughs> O değil o değil, şu bak, şu elimde tuttuğumdan. Bundan getirin bana. Gel bak iki. Lan.
Bu benim elimdeki nedir?
At onu yere, yere at onu.
Ben de açıyorum kapıyı.
Öyle değil.
Nasıl atıyorsun?
W. Abi.
Hangi tuşla attın?
Sağ bak abi donuyorsun bunda.
Kemal yardım et, bu hangi renk lan? Kemal.
Ne?
Hangi renk bu?
<laughs> Ya ananı avradını. Ya şunu. O ne bakayım? Sarı kanko.
Olmuyor bu.
E ben geçemiyorum buradan.
<laughs> Nasıl olmuyor? Zorla şu.
Niye olmuyor bu?
Zorla. Sen anlamıyor musun onun rengini?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Cinliköy'deyiz.
A.
Lan ne yapıyorsun?
Değil değil değil, ben değilim.
Allah'a bak.
Hiç var mı birini birinden şüpheleniyor musun Ali? Ben sana güvendim.
Ben sabahtan beri görüntü çekiyorum.
Beyler tuzakta kaldım ben, yardım etsenize.
Kan girmem ben oraya.
Sen sen beni öldürme.
<laughs>
Ben oraya girmem.
Arkanda arkanda kim?
Aa.
Oğlum siz neredesiniz?
Lan niye vuruyorsun oğlum? Lan niye vuruyorsun?
Niye vuruyor? Niye vuruyor?
Gel gel kirve.
Kim vurdu? Aa bu ne?
Cyber.
Oğlum sensin değil mi amına koyayım?
Yok Kur'an ben değilim. Vallahi ben değilim. Ben yolu kaybettim.
Kuzu gey, kuzu gey, kuzu gey.
Vallahi yolu kaybettim, ben değilim.
Lan bu.
Lan yanlışlıkla yaptım. Yanlışlıkla orospu.
<laughs>
Allah Allah.
Ay. Dur dur.
Ne oldu? Cengiz.
Kur'an Ali dur, kaçın kaçın. Kaçın.
Ya salağa bak.
Kim lan?
Kur'an-ı Kerim canavar Ali'dir. Şerefsizim ki. Kaçın.
Oğlum geri...
Döv döv oğlum, tokatla tokatla tokatla.
Lan niye bir şey atıyorsunuz?
Lan düştü.
Kur'an-ı Kerim Ali'dir canavar, kaçın.
E düştü.
Eee anlamıyorum ki amına koyayım niye? Lan kuzuya niye inanıyorsunuz?
La Kur'an-ı Kerim canavardır. Benim yanımda dönüştü şerefsizim.
Enat.
Aa bunu kim attı? Ali mi attı bunu?
Neyi? Lan Cyber attı ya bunu sana salak.
Ben atmadım oğlum, yalancı.
Kesin Cyber amına koyayım.
Oğlum hangisini açıyor ya? He. Sikerim seni, ne gülüyorsun amına koyayım?
Ali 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 Ali.
Mal amına koyayım, renk arıyor ya orada.
Ali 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 Ali. Ali geliyor geliyor Ali.
Ali Ali mi? Ali mi? Beni kurtar, beni kurtar, beni kurtar.
Kim kim kim?
Ali'ymiş, Ali'ymiş.
La Ali Ali.
Oğlum bana vuruyor, bana vuruyor, bana vuruyor.
Beyler bir şey söyleyeyim, bir toplansanıza, bir toplanın.
Aa! Aa!
Aa hadi.
Lan kurtar, kurtar, kurtar oğlum.
Bırak bırak, Kemal'i siktir et.
Oy dayı Oy.
Ay, lan vurun, vurun, bir şey vursanız da. Lan bir şey vursanız da. Oğlum siz ne malı?
Oğlum Kemal lan Kemal. Lan vallahi Kemal. Kuzi Kemal Kemal kaçma.
Ben böyle mal görmedim. üç tane değnek tutturamadı ya. Sikecek hepsini. Aman koyayım, nasıl tutturamıyorsun bir şey ya? Bak. Heh, Ali Mizah. Ali Mizah şu.
Şimdi siyah beyaz.
<laughs> Bu yine sıkıştı mı lan orada?
Ne yapıyorsun lan burada?
Beni sal beni. Ben sen de gel.
İnin aşağı.
Öldürdü amına koyayım. Öldürdü lan.
Benim çıkar Kesperi vur masalara.
Oo.
Emaneti çek birimin dalak sokaklara. Diyarbakır bir numara. Kızsızdır hem de bek. Kadiki bak ile. Yani ille kendimizi sıkakın.
Aa! Nasıl ya? Ha o tip değiştirmiş. E, Eray diyor.
Oğlum iki dakika dolaba geçip kokoreç yedik amına koyayım. Ne hale gelmiş oyun ya.
Oğlum ne oldu? O bir dakika, Eray nasıl seni öldürdü?
Ne?
Ne oluyor?
Orospu çocuğu sen kimsin? Lan sik. Ananın amı kafam. Kafa kanadı kafam.
Acun abi.
Kanadı kafam. Kanadı kafam.
Acun abi kafama vurdu.
Ben bir bok anlamadım az önce.
Lan oğlum salak mısın sen? Adama dönüşüyor işte ya.
Skin değiştirince üstündeki adı da mı değişiyor?
Evet. Mal.
Allah Allah.
Anlamayacak ne var?
<laughs> Cyber ne yapıyor amına koyayım? Ha birbirini korurlarsa bak alırlar ha.
Kız zekeri sen nasıl öldün kız zekeri? Cengiz.
Ne yapıyorsun amına koyayım? Girmeye
Cengiz.
Orospu ne yapıyorsun?
çalıştığı yere bak.
Özür dilerim.
Cengiz ben duyuyorsun.
<laughs>
Alo, sesim geliyor.
Geli sen nereye gitti?
Yakaladı beni, vurdu valla, öldürdü.
Nerede vurdu? <laughs> Ne yiyorsun sen?
Canavar canavar işte, yedi ya.
Hayır sen ne yiyorsun?
Sen ne yiyorsun? Sen ne yiyorsun?
Sen ne yiyorsun?
Sucuklu ekmek.
Sıcaklı ekmeği kim yaptı? Cengiz.
Sıkarım amına koyarım. Sıkarım.
Oh.
Sıcaklı kim yaptı?
Vallahi sıkarım. Yemin ediyorum sıkarım.
Ben yaptım ben.
Nasıl yaptı?
Amına kodumun oğlu seni.
Bana niye vurdun mal?
La bana ne vuruyorsun geri zekalı?
Sucuğu arasına koydum işte ekmeği. Aha yakaladı valla.
Oğlum.
Acı atayım. Cengiz.
E nereye gitti o?
Ha.
Acı attı değil.
Hadi. Hadi ya. <laughs>
Acı, acı, <laughs> acı attı.
Oğlum niye kurtarmıyor?
Ananı sikeyim oradan çıkış yok.
Sesin gelmiyor.
Acı attı acı.
Bir şey diyeceğim bir şey. Bir şey diyeceğim.
Attım attım.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Cyber sikti.
De benim anlamadığım şey şu. Bir D C'leri atsanıza bir. Ya da durun açmayın ya, lobi, lobi deyin lobi.
Açmam.
Ha.
Benim anlamadığım şey şu, bu yeni map falan değil ki bu.
Ha.
Yani hani nasıl diyeyim, bir yenilik olan bir şey değil ki.
Yarrak gibi bir şey
E ne yapak,
Ya.
bu.
kapatak mı yayını?
<laughs> Hayır oğlum ben. <laughs> Heh bak.
Yarrağa bak.
Ready ver.
Ya bir
Bak bu mesela official mı?
ver ver baba aynen.
Evet bu official.
Tamam oğlum, yeni olan bu işte.
Oğlum öbürü de yeni. Adam yeni yapmış.
Ama o adamın kendisi yapmış. Burada hikaye devam ediyor.
Cengiz. Sıcaklı ekmek bitti.
Efendim. Yo. Girme vallahi yiyeyim.
Afiyet olsun.
Ali hadi.
İsimleri kapat, isimleri.
Haydi. Ha.
Cyber isimleri kapat.
Kapatamadım ama. Kapatamadım ki.
Beyler ben ırgatım öyle hissediyorum.
Lan daha belli değil amına koyayım.
Ya kes amına kodumun şişkosu.
Sahne. Oha.
Irgatım.
Oğlum yapmayın yapmayın. Oğlum vurmayın şurada bak. Adam sonra öldürüyor amına koyayım ya.
Baba harita yine aynı amına
Beyler.
Ben insanım ha.
koyayım. Kemal.
Ya, kaldırsana oğlum, yapmayın lan adam ha.
Oğlum bak bir şey diyeceğim.
Ya kırbaçlama kırbaçlama. Dur.
Allah Allah.
Cengiz.
Sonra
Sıcaklığı yedin sıcaklığı.
Ha.
lan dur.
<laughs> Yedim yedim Kur'an.
Ya kim o atan bana? Ali.
Oğlum bir şey diyeceğim. Harita aynı amına koyayım.
Nasıl var?
Kemal. Kemal gelsene bir. Harita aynı.
He. Kanka yeni şeyler eklendi işte.
Aa yine yine kapı burada amına koyayım.
Oğlum yeni şeyler eklendi.
Sıcak.
Yeni hikaye, anladın mı?
Tamam kanka ben seninle oynuyorum zaten.
Ben de seninle oynuyorum.
O zaman win aga. İkinizden biri değilse win bu oyun.
Cengiz.
Kim attı onu bana?
Efendim hadi.
Ya biz de beraber oynayalım.
Ben insanım ha.
Cengiz.
Ben insan, haberiniz olsun.
Hepimiz insanız amına koyayım.
Vallahi Jirox'tan ben şüphelendim. Canavar gibi konuşuyor ama haberiniz olsun.
Deli orospu deli deli boş ver bunu.
Gelin aga, buluyorum bak. Yolları yine buluyorum. Şunu yanımıza al.
Buldum. Kartı buldum. Biri buldum. Biri buldum. Biri buldum.
Tamam getir. Bura ne?
Yarrağa bak.
Buraya iki lazımmış. Bura ne aga?
Buraya iki lazım. Bir lazım.
Bir buraya lazım. Bir dakika.
Nasıl buraya lazım? Hani nerede?
Aş ananı sikeyim. Beni kaldırsana.
Kaldırdım.
Beni de kaldırsanıza.
Oraya oraya geri çıkacağız.
Eray, Eray, Eray vurdu, Eray vurdu, Eray vurdu, Eray vurdu, Eray, Eray.
Dur seni de kaldıralım. Eray mı vuruyor? Aga oraya geri çıkalım serisinden. Orada bulacağız olayı. Dur şunu da alayım yiyeyim de sıkıntı çıkmasın.
Oraya bulacağız.
Orada bulacağız olayı aga.
Heh.
Kemal onu nasıl yaptın?
Helal.
Onu nasıl yaptın? O kafayı nasıl yaptın o kafayı?
Kafama giydim şeyi. Aa burada da. Aa üçü buldum. Üçü buldum. Üç bende. Üç neredeydi?
Bu adamın mekanı.
Ne yapıyorsun lan sen?
Yukarıdaydı. Gel gel kanka yukarıdaydı.
Ne yapıyorsun Juros ananı?
Üçü aç. Aa! Aa! Aa!
Ah, ah, ah!
Kemal o, Kemal o! Kemal orospusu!
Orospu Berkay yardım et. Ali yardım et. Ali ananı sikerim. Ali seni ananın amına koyarım.
Ağla ağla ağla.
Orospu çocuğu Ali seni.
Lan Kemal Kemal!
Gel üç bende. Jiro Jirox Eray Eray.
Ananın amı sende.
Eray.
Ananın amı sende.
Bir tane açtım, üç tane.
Abi canınız varsa çikolata alın, çikolata alın. Ben size vereyim bak yere
Kemal Kemal kız zekeri kız zekeri Kemal
Benim al.
Çikolata al.
Kemal canavar Kemal canavar Kemal'dir o.
Gel gel bu tarafa gel, bu tarafa gel, kapıyı kapat. Gel bu tarafa.
Neredesin amına koyayım?
Ciro
Değiştirdim kendimi.
sakın güvenmeyin buna.
Lan ne diyeyim, ben miyim diyeyim?
Sen misin canavar?
Değilim.
Tamam bu canavar, kaçın.
Kemal valla. Aa Jurox var, benden bir tane daha var oğlum. Kemal burada işte. Lan Kemal burada işte.
Aa!
Kaçın Kur'an sikti. Ali gel bu tarafa gel, kapıyı kapat.
Aa! Aa! Yardım edin! Yardım et! Yardım et! Lan ateş edin! Bir şey yapın, sıkın lan!
Gel sık sık gel sen de sık gel.
Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. <laughs>
Değiştirdim. Kuzey.
Ay kuzekeri dur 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 dur.
Kuzey gel. Kuzey çocukları çok orayı.
Cengiz. Aa ben. Oğlum adı da ben amına koyayım. Lan iki de ben. Aa ne? Aa ben gel. Gel ben ne kart var. Kendi kendime geziyorum amına. Anahtar buldum ben, gel. Ben çık. İstiyor amına. Anan. Ben neredesin?
Lan ben. Ben yok mu?
Nerede oğlum bu? Yer neredeydi? Tek cyber kaldı.
Ee, ikimiz kaldık. <laughs> Senden niye Kemal sesi geliyor? O zaman dur ben de Kemal olayım, bekle.
Merhabalar. Merhabalar. Merhabalar.
Gel. Sende bir var mı bir? Ananı sikeyim. Benmişim be.
<laughs> İnanılmaz. İnanılmaz amına koyayım. Baba ama please. Baba please. Dar alanda siktim.
Oğlum bu oyun aynı. Sikerim böyle şeyi. Ne değişti oğlum bu oyunda ya?
Oyuna şey gelmiş kanka işte.
Bizim niye canavarın ismi bizle aynı oluyor?
Çıkar çıkar.
Çok belli oluyor ha.
Cengiz sıcı... Cengiz sıcaklığı yedin.
Ready ver, ready, map değişti.
Geldim ya da kirve.
Ya oğlum hepsi aynı mapler amına koyayım.
Değişti değişti değişti
Sadece görünüş
Ya hep
değişti.
farklı ya.
Değişti değişti.
Değişti değişti değişti.
<laughs> Ya ne değişti oğlum? Ne değişti?
bu sefer altı anahtar taksın.
Cengiz.
Ya yeter Cengiz Cengiz çocuğu darladı ama.
Arkadaşlar dümdüz ırkatın.
Lan ne oldu?
Abi konuş.
Evin içinde ayrı doğduk.
Baba yine hep aynı R P'yi yapıyor. Sikeceğim.
Ay isimler kapandı.
Bak vurma amını sikeyim
Oğlum bir şey diyeceğim.
Götünü
Yandaki kim ya?
vurma.
sikerim seni Jurox.
Sen sen.
Ha.
Ben iki anahtarla başladım arkadaşlar.
Sen sen tamam.
İki anahtarla başladım. Nerede kapı?
Oo, senin ne olduğun belli şu an. Senin ne olduğun belli.
Orospu çocuğu ne ne alaka? Nerede kapı? Açayım ikisini de ben.
He orada kapı orada git git bulursun.
Nerede? Oğlum bak elime bak, ikisi beraber gidelim aç. Lan vurma vurma.
Ver bakayım bir.
Lan vurmayın, öleceğim yine
Ver bir anahtarı ver.
Ben hiç arada.
öleceğim. Lan ikisi de elimde, ikisi de.
Anahtarı ver anahtarı.
Kemal
Al orospu al.
Bakayım.
oynayalım sen de.
Al tamam al. İkisinden bir tane daha koydum yere.
Nerede?
İki anahtarla başladım. Biri aldı ondan.
Yo.
Lan yanda biri
Sen ne
Bu
aldı yanında.
yapıyorsun?
kim?
Amına koydum.
Eray aldı, Eray aldı söylemiyor.
Ben almadım lan, ben almadım.
Lan bir anahtar yok.
Aç kapıyı.
Anamı özlüyorum, yavrumu görmüyorum, hasretle yaşıyorum, aç kapıyı.
Lan ne vuruyor, ne vuruyor? Ne vuruyor geri zekalı, ne vuruyor?
Kapı nerede? Kapı nerede? Acil acil kapı lazım arkadaşlar. Yoksa öleceğiz hepimiz.
Kaldırsana beni.
Sen kimsin? Gel gel.
Bebeğim Ali Ali Ali.
Sen kimsin?
Ali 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 Ali.
Ali'ymiş, Ali'ymiş, Ali'ymiş duydunuz.
Ereyo. La arkandayım ben, arkandayım.
Gel Ali, senle senle gel bir yere gidelim gel.
Mal arkandakiyim.
Gel senle bir yere gidelim gel.
Gel. Birisi öldü az önce, duydun mu?
Biri mi öldü?
Ölme sesi geldi.
Ya vurma aga vurma. Kim vuruyor? Ananı sikeyim orospu.
Bu kim? Bu kim? Bu kim? Bu kim?
Benim oğlum şu arkamdan vuran kim sürekli ya?
Beyler. Aramızdan biri, aramızdan biri büyük ihtimalle.
Ne? Aramızdan biri büyük ihtimalle.
Değil oğlum, aramızdan biri değil amına koyayım.
Bir şey diyeceğim. Aynı anda T'ye basıyoruz o zaman.
Tamam.
Tamam.
Bir, iki, üç.
Basmayan orul orul orospu çocuğudur. T.
Tamam.
Aaaa!
Orospu!
Beni vur! Vur vur!
Aa, vur vur! Vur Kemal! Kemal vur! Ananı sikeyim, ben seni üç kere kurtardım.
Kaldırdım orospu, kaldırdım.
Gel buraya,
Lan bir daha, bir daha, bir
Yarrak yarrak ne kaldırdın?
gel buraya.
Ben kurtardım orospu
daha.
Orospu çocuğu gel
çocuğu, ben kurtardım.
Ben de vurdum, ben de o yerde bir sürü şey var.
buraya, gel buraya.
Dövün dövün dövün, vur. Vur sen de vur.
Gel buraya, gel buraya.
Bana da vurun.
Ne oldu? Anasını siktiğim.
Gitti kanka, gitti gitti.
He yarrak gitti amcık.
Nereye gitti? He, tokatlayın orospu.
Burada amına koyayım.
Öldü.
Götüne koydum Eray'ın.
Öldü. Gelin nerede şimdi?
Eray'ın götüne koydum.
Nerede şimdi? Odalara gidelim, şu anahtarı bulalım.
He ne oldu? Jirox
Bende bir tane var, bende bir
Anahtar
düştü mü?
Bir
şey buldum.
tane anahtar var.
anahtar daha, bir
Anahtar var, al bak.
Aç kapıyı gardiyan.
anahtar daha. Gardiyan, iki anahtar. Oğlum ben ne anahtar buluyorum be.
Bende de bir tane var.
Bende de bir anahtar var. Bende de bir anahtar var.
E tamam, açtık, tüm kapıyı açtık.
Bende de bir
Bende de bir
Bende de.
anahtar var.
tane var, bende de bir tane var.
Kapı nerede o zaman?
Anahtar gider kapıyı açar.
Kapı nerede? Nerede oğlum? Söyle göster.
Cengiz neredesin Cengiz?
Cengiz o kapı.
Arkanda arkanda, o sesim gelmiyor.
Aha. Burada oğlum, kapı burada.
Aa aç lan.
Hele bana bak.
Bir tane kırmızı, bir tane
Lan.
Bura.
sarı, bir tane kırmızı, bir tane sarı Cengiz.
Tamam.
Bakın dur dur bende var var.
Lan Eray geldi. Eray geldi, Eray.
Aa! Aa!
Destek.
Oğlum burada! Burada! Teşekkür ederim.
Kurtardım, kurtardım.
Aa yardım, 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 yardım. Lan yardım, orospular.
Gel lan buraya, amına kodumun peşmergesi, gel buraya. Gel gel.
Lan vurun, vurun.
Gel gel.
Lan vurun lan. Lan.
Arkadaşlar duysunlar diye, yoksa korkmadım amına koy. Duymazlardı oğlum öyle. dört üç iki level yapabiliyoruz. Işıklı yapabiliyoruz. sekize de şey yapabiliyoruz. dört tane daha bulsak bir si silah. Oğlum burada hiç şey...
Aa. Ananı sikeyim. Daha yeni öğreniyorum bunu. Oğlum yapma yapma yapma. Yayındayım yayındayım.
Hocam mı daha iyi ben?
Ya of ya.
Alo.
Kanka altı kişi bir kabine niye giriyorsunuz tuvalete?
Kime diyorsun?
Hepimize. Herkes o kabindeydi.
Ben ben orada değilim.
Sen de oradaydın kanka. İlk seni yakaladı.
He, çığlık attım mı diyorsun?
Evet.
Jurox güncellemeyi beğendin mi lan? Jurox nerede? Aç kapıyı gardiyan.
Bir tane kırmızı anahtar taksa kuzu kaçacak.
Ha, arkasında anahtar.
Çare çare embarisi. Ha oğlum.
Daha anahtarı görmedi.
Oğlum manyak mı?
Kanka sarı değil kırmızı lazım çünkü.
Oğlum kırmızı o.
Ne yapıyorsun lan?
Kime?
Sarı oğlum o.
Sen de mi renk körsün?
Lan
Ne?
Anahtar arayalım.
Lan
sarı o.
Gördün mü?
Mas
arkada yanında bir tane daha kırmızı var.
Yok sen ya sağ.
Selamun aleyküm.
Nerede lan?
Bende kırmızı anahtar var lan orada.
Masanın üstünde kır- sarı var kanka.
Bende de sarı yok, kırmızı var.
Aga bu oyuna bir skill lazım.
Sarı kanka.
Bu oyuna bir skill lazım. Ne skill'i biliyor musun? bir ve bir kaldığında plays yapabileceğim bir skill lazım bu oyuna.
Götünüze koyarım sizin böyle işi.
Yani şöyle bir şey var şu anda. Mesela Friday'den düşünün. bir ve bir kaldığında plays yapabiliyorsun. Anladın mı?
Şey açılıyor. Kapı mapı polis mi geliyor bir şey oluyor. üç dakikada aynen.
Aynen öyle. Yani ya da böyle mesela bir şey ba- batırıyorsun. Bıçak batırıyorsun falan. Bunda, bundaki eksik o.
Ha elindeyken bir ve birde vur kaç yapacaksın.
Peki. Peki buradan Gmo patladı mı?
Ha aynen öyle. Ha, açın D C sesi.
Açmam.
<laughs> Oğlum çıkmıyoruz mu oyundan?
Açmam.
Çıktım.
D C ses.
Açtım.
Alo bak ne yapıyoruz? Benim tuvalete gitmem lazım. Çabuk söyleyin.
<laughs> Niye tuvalete gitme?
Kanka hastayım ya. Patır patır su akıyor amına koyayım ben de.
Ya sen ne pislik bir adamsın ya. Git.
Hadi lan, hadi lan yeniden oynamıyoruz mu? Harika eğleniyorum ben şu an.
<laughs> Sardı mı seni yeni güncelleme?
Sardı oğlum beni, yapıştırın amına
Kemal.
Aa, bir şey diyeceğim size.
koyayım bir el daha.
Dur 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 dur. Ee, şeyi sa-
Yarraydık. Kanka aklı olan kaçtın. Aklı olan kaçtın.
şeyi satın almıştık ya Ali.
Ne?
Yarrağı yedik.
Jurox'ta da vardı, Eray'da da var. Ee,